Evet arkadaşlar, nüfus ve yerleşmenin son konusuna geldik artık. 5. video. Burada ne yapacağız? Yerleşme konusunu anlatacağız. İnşallah olayı bitireceğiz. Ya burada işiniz basit aslında hocam. Yani burada sana bahsedeceğiz sadece köy altı yerleşmelerdir. Onun haricinde bu yerleşmelerin görüldüğü yerler falan zaten verilir. Onları vereceğim. Onun haricinde yerleşme dokusu verilecektir. Yani dağınık yerleşme, toplu yerleşme. Bir de evlerde kullanılan yapı malzemesi verilecek. Yani bu üç unsura dikkat ettiğimiz zaman yeterli olacaktır. Öncelikle şuna bir bakalım. Yerleşmeyi biz arkadaşlar buradaki tabloda da gördüğünüz gibi işte nedir? Kent yerleşmesi ve kır yerleşmesi olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Kent yerleşmesinden soru geliyor mu? Evet geliyor. Nasıl geliyor işte? Hangisi tarım kentidir, hangisi sanayi kentidir, hangisi ticaret kentidir şeklinde sorular geliyor. Onları biz nerede işleyeceğiz zaten seninle? Ekonomik coğrafyada değil mi? Aferin sana. İşte ekonomik coğrafyada onları işleyeceğimiz için zaten buradan 81 ilden ayrı ayrı bahsetmek saçmalık olur. Anladın? O yüzden orayı geçiyorum. Şimdi kır yerleşmesini de yine köy yerleşmesi ve köy altı yerleşme olarak ikiye ayırıyoruz. Tabii ki buradan yine köy yerleşmesinden soru gelmeyecek. Yani burada bilmen gereken en küçük idari birim köydür. Anlaştık mı? Bu da vatandaşlıkta <laughs> zaten karşına soru olarak gelir. Bizim coğrafyada gelecek bir şey değildir. Yani en küçük idari birimimiz bu olduğu için, köy yerleşmeleri olduğu için onun dışında kalanlara biz zaten ne diyoruz? Köy altı yerleşme diyoruz arkadaşlar. Zaten bizi ilgilendirecek de burası olacak. Sorularda gelirse buradan gelecek büyük ihtimalle bize. Şimdi köy altı yerleşmeleri biz kalıcı ve geçici yerleşme olarak ikiye ayırıyoruz. Muhtemelen bunları bilmem bile bazı soruları cevaplamanı sağlayacaktır arkadaşım. O yüzden bunları bu şekilde bir ezberliyorsun. Yani kalıcı yerleşme çiftlik, mezra, divan ve mahalle. Hocam geçici yerleşmeler yayla, kom, oba, al, dam ve dalyandır diyeceğiz. Unutmuyorsun cancağızım. Bunlara bir dikkat et. Zaten bunları anlatacağız. Yalnız öncesinde şunu vermemiz gerekiyor. Hani dedim ya en küçük idari birim köy. Diğerleri sonradan ortaya çıkmış köy altı yerleşmeler ve bunların ortaya çıkmasında neler etkili olmuş? ÖSYM bunu da ne yapabilir? Bizim karşımıza soru olarak getirebilir. Birincisi nedir arkadaşım? İşte köy altı yerleşmeler niye ortaya çıktı dersek, kalabalık ailelerden kaçarak bağımsız yaşama isteği. Özellikle çiftlikler. Hani günümüzde çoğumuzun istediği, biliyorsunuz değil mi? Bıktık ulan adamdan, insandan artık diyoruz. Ne yapalım? Şöyle hocam bir yerde kendi başımıza, tek başımıza yaşayalım. Çiftlikler bunun en güzel örnekleri. Aileler arasında çıkan anlaşmazlıklar özellikle Doğu Anadolu'da önceden çok oluyordu arkadaşlar. Kan davaları maalesef.
Hayvanlar için otlak ve barınak temini ki günümüzde en güzel örnekleri zaten yaylalar. Bunların bazı bölgelerimizde tarım arazilerinin engebeli ve birbirinden uzak olması ki misal Karadeniz, özellikle de Doğu Karadeniz bunun için en güzel örneğimizdir. İşte niye dersen arkadaşım, Doğu Karadeniz'de düzlük arazi yok doğru düzgün. Hani adamlar nereye yerleşmiş? Düzlük araziyle yerleşmiş. Ama tarım arazisi bir günlük mesafede neredeyse. Adam her gün oraya gidip gelebilir mi? Hayır. Tarım sezonu boyunca ne yapıyor? Orada bir yerleşmesi var. Orada kalıyor. Tarım işleri bitince ne yapıyor abicim? Memleketine tekrar dönüyor. Bahsettiğimiz budur. Demek ki köy altı yerleşmelerin ortaya çıkmasında bunlar etkili olmuş. Peki bu köy altı yerleşmelerinden dediğim gibi ilk önce neye bakacağız? Kalıcı yerleşmelere bir bakacağız ki bunlardan ilki nedir arkadaşım? Çiftlikler diyeceğiz. Ha ne demiştim? Kalabalık ailelerden kaçarak bağımsız yaşama isteği etkilidir demiştim. Şimdi düşünsene, ben kalabalık bir aileden kaçtım. Bağımsız yaşamak istiyorum. Bağımsız yaşamak için ne yapmam lazım? Her türlü ihtiyacımı neredeyse kendim karşılamam lazım. Doğru mu? Tabii ki, değil mi? Yani bağımsız yaşamak onu gerektirir. O zaman ben tarım işiyle uğraşacağım ihtiyaçlarımı karşılamak için. Hayvancılık işiyle uğraşacağım. Bu hayvanlar için otlak teminim olacak değil mi hocam? Küçük çaplı üretimleri, peynirimi, yoğurdumu, yağımı, her neyse reçelimi kendim üreteceğim. Sana bir şey hatırlattım ama. Hani bir ara Face'te falan oynadığımız, günümüzde de var gerçi. Çiftlik oyunları vardı ya, hatırladın mı? Tarım yapılıyordu, hayvancılık yapılıyordu, peynir üretiyordun, yağ üretiyordun, her neyse reçel üretiyordun falan. İşte çiftlik aynen öyledir. Peki sence şimdi bunların hepsini yapacağım ben. Bunun için bana ne lazım? Çok geniş düzlükler olması gerek. Doğru mu? O zaman engebeli araziler çiftlik yaşamı için kesinlikle uygun değil. Özellikle Karadeniz ki Doğu Karadeniz'i burada örnek verebiliriz arkadaşlar ama Karadeniz kıyılarının neredeyse hepsi Doğu Anadolu bölgesi değil mi? Yani buralar çiftlik için uygun olmayan araziler. O zaman çiftlikler nedir? Geniş düzlüklerde, düzlük arazilerde yapılır ki en güzel örneklerine işte Marmara'da Trakya çevresinde rastlanmaktadır. Daha sonra arkadaşım İç Anadolu, Ege, işte Güneydoğu Anadolu bölgeleri gibi bölgelerimizde yine ne yapılabilmektedir? Görülebilmektedir diyeceğiz. Ama özellikle Trakya, Ege ve İç Anadolu bölgesi önde gelmektedir diyeceğiz arkadaşım. Zaten buradaki hap bilgiye de bak, özelliklerini ne yapmışım? Yazmışım. Buraları sakın ama sakın unutma. Çünkü ÖSYM geçmiş yıllarda sordu. Hani nereler çiftlik kurulması için uygun değildir gibi sorular geldi arkadaşım. Ya da bu senede kalkar nereler uygundur der. Şimdi mezra ve divan birbirinin benzeridir. Aslında şöyle bir örnek vereyim ben sana. Bak burada ne diyor hocam? Bir ya da birkaç evden oluşan tarım ve hayvancılık yapılan küçük yerleşme tipidir diyor. Divana bakalım. Birbirinden uzakta kurulan evlerden oluşur. Bu evler bir araya gelerek mahalle oluşur.
Her divan bak aynı birkaç ev ve hayvanlar için kümes, ahır ve ağıllardan oluşur. Yine tarım ve hayvancılık yapılır yani. Yani şöyle diyebiliriz. Divan ve mezra birbirine yakın kavramlar arkadaşlar. İkisi de kalıcı yerleşme. Anlaştık mı? İkisinde de tarım da yapılabiliyor, hayvancılık da yapılabiliyor. Tamam. Yalnız bu tarım ve hayvancılık yapılan kalıcı yerleşmeler Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daysa demek ki burada kurulduğu bölgeler önemli olacak. Dikkat et. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daysa adı mezra oluyor. Tarım ve hayvancılık yapılan kalıcı yerleşme. Bu tarım ve hayvancılık yapılan kalıcı yerleşmeler Karadeniz'de ise arkadaşım adı genelde divan oluyor. Yalnız işte divanın tek farkı işte birbirlerinden uzakta kurulmuş olmaları. Doğu Karadeniz oldukça engebeli bir yapıya sahip ya hocam. O yüzden işte bu evler bir araya gelerek neyi oluşturuyormuş? Mahalleleri oluşturuyormuş. Ama onun dışında tekrar söylüyorum özellikleri birbirine yakın divan ve mezranın ikisi de kalıcı. Hocam geçmiş yıllarda ÖSYM mezrayı ne olarak aldı? Geçici yerleşme olarak aldı maalesef. Milli Eğitim'in kitapları da kalıcı alıyor arkadaşlar. Yani çok önceki yıllarda ÖSYM ne yaptı? Alan sınavıydı hatırladığım kadarıyla mezrayı orada ne olarak gösterdi? Geçici yerleşme olarak gösterdi. Bayağı da bir geçti üzerinden ama günümüzde kalıcı olan, pardon çok affedersiniz, geçici olan hiçbir mezra kalmadı. Yani şu anda mezraların hepsi kalıcı yerleşme konumundadır. Anlaştık mı? Yani o yüzden arkadaşım Milli Eğitim kitabı da artık kalıcı diye alınca bizim diyecek bir şeyimiz kalmıyor burada. Mahalleye uzun uzun anlatmaya hiç gerek yok. Hepimiz neredeyse bir mahallede zaten yaşıyoruz değil mi? Yani hepimiz göç ediyor muyuz abicim? Her yıl göç eden var mı mahallecek? Yok değil mi? O zaman mahalleler kesinlikle kalıcı yerleşme. Ya da bizim burada mahalle yok diyebilecek olan var mı? Mahalle yine Türkiye'nin neredeyse her yerinde görülmektedir. O yüzden burada bilmeni istediğim sadece mahallenin kalıcı bir yerleşme olduğudur ve bir köy altı yerleşmesi olduğudur. Çünkü hepimiz bir mahallede oturduğumuz için pek konduramıyoruz. Nasıl lan ben köy altı yerleşmede mi kalıyorum <laughs> falan diyenler var. Evet arkadaşım, mahalleler kesinlikle bir köy altı yerleşmesidir. Bunu da ne yapmıyorsunuz? Sakın unutmuyorsunuz. Geldik geçici yerleşmelere. Arkadaşım bunlardan ilki nedir? Yaylalar. Doğru mu? Geçici yerleşmelerden ilki ve en çok sorulanı yaylalardır arkadaşım. Yaylalar şöyle söyleyeyim. Yüksek düzlüklerde yapılan hayvancılık faaliyetidir. Yani arkadaşım platolarda yapılan hayvancılık faaliyetidir. Önceden bu soruları Instagram üzerinden falan hep soruyordum. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisine ülkemizde rastlanmaz diye bir soru. Misal arkadaşım bizde ovalar var mı? Var değil mi? Hatta tektonik ova diyelim. Tektonik ova var mı? Kesinlikle var. İşte atıyorum hocam Kırıklı Dağ var mı? Var. Volkanik dağ var mı? Var. Yayla var mı? Herkes var diyor ama yayla diye bir yeryüzü şekli yoktur arkadaşlar. Yeryüzü şekillerini anlatırken yaylayı anlattık mı hiç?
Yayla bir yerleşme şeklidir. Anlaşıldı mı? Tekrar söylüyorum. Platolarda yapılan, yani yüksek düzlüklerde yapılan hayvancılık faaliyetine biz ne diyoruz? Yaylacılık diyoruz. Yaylalar arkadaşlar daha çok nerede? Karadeniz ve Akdeniz'de yapılmaktadır. Yani Toroslar ve Kuzey Anadolu'da dağlarında yapılmaktadır. Karadeniz'de daha çok hayvan otlatmak için yapılırken Akdeniz'de daha çok sıcaktan kaçmak için yapılmaktadır. Unutmuyorsun. Sorulursa yaylalar kesinlikle ama kesinlikle geçici yerleşmedir. Bunu sakın unutma. Tamam. Ama şöyle de sorabilir işte. Sıkıntı orada arkadaşım. Yaylaların bazıları, bak bazıları diyecek. Tamam mı? Son zamanlarda kalıcı yerleşmelere dönüşmeye başlamıştır. Bunun en önemli nedeni nedir derse ne diyeceksin? Turizm faaliyetinde kullanılmaya başlamaları diyeceksin. Turizmden dolayı bazıları kalıcı yerleşmelere dönüşmüş. Misal hocam Uzungöl, yaz kış neredeyse açık olan bir yayla. Bunu da unutmuyorsunuz. Tamam mı cancağızım? Peki orayı geçtim. Şimdi yaylalar yüksek düzlüklerde yapılıyorsa yaylacılık faaliyetleri arkadaşım, o zaman Marmara bölgesi, burada sakın unutma. Yaylacılık için en elverişsiz olan bölgemizdir. ÖSYM bunu da sordu. Bir dağ olarak sordu. Hangi dağımızda yaylacılık faaliyeti çok gelişmez dedi. Yıldız Dağları'nı verdi misal. Marmara'da olan. İşte Marmara turizm çeşidinin en fazla olduğu bölgemizdir. Aşağıdaki turizm faaliyetlerinden hangisini Marmara'da geliştirmek daha zordur diye sordu. Cevap yine yaylacılıktı. O yüzden yaylacılık konusunda ÖSYM buraya takmış durumda, unutmuyorsun. Şuradaki nota da dikkat ediyorsun. Arkadaşım DOKAP'ın alt projesi olan Yeşil Yol Projesi Doğu Karadeniz'deki yaylaları yaya yoluyla ne yapmaktır hocam? Birleştirme projesidir. Onu zaten projeleri anlatırken yine ne yapacağım? Üzerinden geçeceğim ama burada not olarak aklında kalsın arkadaşım. Geçeyim mi? Bir sorun yok değil mi? Tamamdır. Kom ve dam arkadaşlar burada yine birbirlerinin aşağı yukarı aynısı kavramlardır. Hani buna dikkat etmek gerekiyor kom ve dama. Kom arkadaşlar geçici yerleşme. Dam o da geçici yerleşme. Tamam mı? Geçici yerleşme oldukları için ikisinde de hayvancılık faaliyeti yapılır. Buna da dikkat et. Kom ve dam, tekrar söylüyorum. Yalnız bu hayvancılık yapılan geçici yerleşme Doğu Anadolu bölgesinde ise arkadaşım adı kom oluyor. Tamam mıdır? Fakat Ege, Gökçeada, Bozcaada çevresinde ise adı dam oluyor. Arasındaki fark sadece neymiş? Kurulduğu yerlermiş. Buna da dikkat et cancağızım. Oba diyeceğiz. Bu tamamen farklı bir yerleşme tipi.
Hani şöyle söyleyeyim, diğer geçici yerleşmelerde gidiyorsun arkadaşım, konaklıyorsun değil mi? Ama belli bir süre sonra evine dönüyorsun. Obada böyle bir olay yok. Nasıl obada böyle bir olay yok dersen arkadaşım, oba tamamen çadır kültürü. Tamamdır, çadırda yaşıyorsun. Ve hayvancılık faaliyetleri yapıyorsun. Göçebe bir yaşam tarzı sürdüğün için hayvancılık faaliyeti yapıyorsun. Şimdi düşünsene, çadırda yaşıyorsan arkadaşım, gidip Doğu Anadolu'da mı yaşamayı tercih edersin, Akdeniz'de mi yaşamayı tercih edersin? Evet, değil mi? Doğu Anadolu'da yaşarsan donar kalırsın, özellikle kış aylarında. Doğru mu hocam? O yüzden çadırda yaşadığım için genelde sıcak yerleri tercih ederim. Yani Toroslar çevresi genelde tercih edilmektedir. Bir miktar da Güneydoğu Anadolu bölgesinde vardır. Yalnız arkadaşım yine dikkat et. Bunlar hayvancılıkla uğraşıyor ya. Doğu Anadolu bölgesinde yazın bol yağış alıyordu biliyorsun değil mi? Ve gür otlaklara sahipti. İşte o yüzden bazıları sadece ne zaman yaz aylarında Doğu Anadolu bölgesini tercih edebilmektedir. Ama genelde yaşam yerleri nerelerdir? Akdeniz çevresidir. Unutma cancağızım dedik ve geçtik. Al. Resimde de görüyorsun herhalde. Etrafı çitlerle çevrili, üstü açık alan. Hangi hayvancılık türü yapılıyor görebiliyor musun resimlerde? Küçükbaş hayvancılık değil mi? Yani koyun yetiştiriciliği yapılıyor. Peki koyun yetiştiriciliğinin en fazla olduğu yer neresi arkadaşım? Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu. O zaman ben ağıllara nerede rastlayacağım arkadaşım? Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Anladın mı? Yani geçici yerleşmelerimizden birisidir. Yine bunu da ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Dam zaten biraz önce anlattım. Yine hayvancılık yapılıyor. Yine geçici bir yerleşme. Ama bu hayvancılık yapılan geçici yerleşme Ege, Gökçeada, Bozcaada çevresindeyse adı dam oluyor demiştim. Dalyan günümüzde yasaklandı arkadaşlar. Yani dalyan balıkçılığı yasaklandı. Şimdi söylediğimden de anlayacağın üzere nedir? Balıkçılık yapmak için kurulmuş geçici yerleşmelerdir. Koy ve körfez sayısı fazla olduğu için, yani korunaklı alan fazla olduğu için genelde de Ege çevresinde yapılıyordu. Ama ne yapıldı? Tekrar söylüyorum, yasaklandı. Arkadaşım unutmuyorsunuz. Hani nerede daha çok görülür diye yine de sorarlarsa nereye alacakmışsın? Ege'yi alacakmışsın. Peki başka ne var? Dokusuna göre yerleşmeler var. Dağınık yerleşme, toplu yerleşme. Burada isim basit. Sadece şu ikisine dikkat et arkadaşım. Su kaynağı az buradaki gibi ve düzlük bir arazi ise o su kaynağının etrafında gördüğün gibi nedir arkadaşım? Toplu yerleşmeler görülecektir. Nere olabilir? İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu olabilir. Kurak bölgelerde ve düzlük arazilerde. Tamam. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi düzlük ve su kaynağı az ise oralarda toplu yerleşme.
Ama dağlık yani engebeli ve su kaynağının fazla olduğu yerlerde ki nere gibi? İşte Karadeniz gibi, Doğu Anadolu gibi bölgelerimizde ise hocam nedir? Dağınık yerleşmeler görülecektir. Bu kadar basit. Yani ışınsalmış, benzeriymiş bir sürü yerleşme tipi anlatan arkadaşlar var. Arkadaşlar işte yol boyu var, ırmak boyu var, her neyse. Ben bunları sosyalcilere anlatıyorum. Ya da nedir? Coğrafya öğretmenlerine anlatıyorum. Genel kültür, genel yetenekte onlar hiç çıkmadı. Bize çıkan şu ana kadar dağınık yerleşme, toplu yerleşmedir. Bunlara dikkat edin cancağızım. Peki işte evlerde kullanılan yapı malzemesi kaldı. Son olarak bir de çatısına göre evler kaldı. O ikisini de anlatacağım. Olay bitiyor zaten arkadaşım. Kırsal kesimde, bak bunlar kırsal kesimde kullanılan malzemeden bahsediyorum ben burada. Evlerde kullanılan yapı malzemesi derken. Yoksa kent merkezlerinde nedir arkadaşım? Taş meskenler kullanılacak. Çok affedersiniz, konumuz taş meskenler ya, taş mesken demişim. Betonarme arazi kullanılacaktır kent merkezlerinde. Anlaştık mı? Kent merkezinde betonarme. Ama kırsal kesimde kullanılan malzemeden bahsedeceğiz burada. Bu malzemeleri belirleyen temel etmen nedir derse iklimdir diyeceksin. Hocam nasıl oluyor? İstersen taş malzemeyi anlatarak başlayalım, daha iyi anlarsın. Şimdi hocam Akdeniz'de genelde taş malzeme tercih edilir. Niye sence? Yazın serin tutma özelliği vardır. Bak iklim etkili gördüğün gibi. Anlaştık mı? Yazın serin tutma özelliği olduğu için arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Akdeniz'de daha çok taş malzeme tercih edilmekte. Hocam bizim köyde de taş var. Taşın olmadığı yer yok ya. Yani bizim burada konumuz ne? En çok kullanıldığı yerler arkadaşım. Tamam mı? En çok Akdeniz'de tercih edilir. O da neden dolayıymış? Yazın serin tutma özelliğinden dolayıymış. Unutmuyorsun. Kerpiç malzemesinin ne olduğunu biliyor musun kerpiçin? Tezek. Affedersiniz. Hocam başka saman, değil mi? Ve toprak. Bu üçünü çamur haline getiriyorsun. Bu malzemeyi yapıyorsun. Yani bildiğin çamurdan ev yapıyorsun. Şimdi burada yağış çok olursa ne olur abicim? Erir kafana akar değil mi o çamur? Heh, işte o yüzden yağışın az olduğu yerlerde genelde kerpiç malzeme tercih edilir ki İç Anadolu bölgesi ve özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır diyeceğiz. Ahşap malzeme işte burada hem iklim etkili hem malzemenin bol olması etkili arkadaşım. Hem orman varlığı fazla olduğu için hem de yağış fazla olduğu için Karadeniz'de genelde ahşap malzeme tercih edilmektedir. Tekrar tekrar söylüyorum, bunlar birçok yerde görülecek arkadaşım. Ama dediğim gibi bizim verdiklerimiz nedir? En çok görüldüğü yerlerdir. Şimdi bunun dışında Vermemiz gereken bir şey daha var. İşte volkan tüfünden evler falan diyecek. ÖSYM geçmiş yıllarda sordu arkadaşlar. İşte volkan tüfü deyince aklımıza Nevşehir, peribacaları ya da benzeri geliyor değil mi? Yani volkanik arazilerden birini verecektir. O kadar kafanı karıştıracak şeyler değil bunlar. Biraz kafanı kullandığın zaman orada sınavda hani orada genelde duygularınızla hareket ediyorsunuz. Kafanızda değil sınavda, açık söyleyeyim. Orada bir heyecan duygusu, böyle ya yapamazsam hissi falan oluşuyor ya. O yüzden genelde duygularla hareket ettiğiniz için kafanızı kullanmıyorsunuz. Yani yoksa <laughs> affedersiniz kafasızsınız anlamında değil o, yanlış anlamayın. Hepiniz üniversite bitirmiş insanlarsınız. Ama orada duygularla hareket ediyorsunuz. O yüzden sıkıntı çekiyorsunuz. Ama biraz kafanızı kullanırsanız dediğim gibi arkadaşlar bu tür soruları çok rahat yapabilirsiniz. Tamam mıdır? İşte kalkerden oluşmuş evler bir ara şeyde sormuşlar. Denemede ÖSYM hiçbir zaman sormadı da ya kalkerden yapılmış ev diye bir kavram çok fazla yoktur. Hiç de karşımıza çıkmıyor doğru düzgün ama atıyorum Akdeniz diyeceksin illaki. Anladın mı? Var problem. Peki geçtik hocam. Hani denemenin teki sormuş da o yüzden aldım. Yoksa benim soracağım bir soru değil kalkerden yapılmış ev falan. Bir de hocam ne var? Çatısına göre evler var. Gördüğün gibi bir buradaki gibi dik çatılı evler var arkadaşım. Hani çocukken çizdiğimiz evler vardı ya. Bir de burada gördüğünüz gibi düz çatılı evler var. Bunları ne belirler? Hangi çatıyı kullanacağımı genelde yine iklim belirlemektedir. Hocam kar yağışı ve yağmurun fazla olduğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da genelde nedir? Dik çatılı evler ki hani şu kar kaysın insin aşağıya hocam. Yani burada birikme yapmasın, bekleme yapmasın diye. Anlaştık mı? Ama kar yağışı ve yağmurun az olduğu işte Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da Mardin evlerini biliyorsunuz meşhur bu konuda değil mi hocam? Ve Doğu Anadolu'da, çok affedersiniz Doğu Anadolu demişim arkadaşlar, kafam şu tarafa gitti. Hocam neresi? Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde nedir? Düz çatılı evler. Niye? Orada kar yağışı ve yağış azdır. Ama Doğu Anadolu ve Karadeniz'de dediğimiz gibi kar yağışı ve yağmur fazla olduğu için dik çatılı evler tercih edilecektir arkadaşım. Evet canlar, nüfus konusunu da gördüğünüz gibi bitirdik. Geçmiş olsun. Artık neye geçiyoruz? Beşeri coğrafyayı da bitirdiğimize göre bir dahaki videoda ekonomik coğrafyada yani görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.